Benim evimi Elize'ye açtık da bu ne rengi boş ver. Evet kanka, evim böyle.
Kanka part 2'ye aç.
Part 2'yi açtım zaten kankacığım.
Ha tamam.
Part 2 açık.
Şimdi bana evini tanıt.
Hı. Gel bakalım. İlk önce seninle oturma salonumuza girelim.
Benim odam var mı?
Senin odan yok. Annemin odası var. Bu şekilde.
Benim odamı da yap.
Burada tam yaparım kanka. Bu şekilde bir tane oturma alanı var. Bu kim?
Tamam bu kim ya?
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kovup geleyim. Evet arkadaşlar, kovduk. Şimdi salonumuzu gezdik. Burada benim sinema salonum var kanka.
Hmm.
Hmm. Evet.
Üç tane koyardım ben.
Burası kanka işte böyle şey.
Kanka televizyondan niye altı tane koymadın?
Kanka 6 tane koyamam. <laughs> Neyse. Evet kankacığım gel. Çünkü daha bir sürü oda var. Burada mutfağımız var.
Vada.
Voda.
Güzelmiş.
Hani kanka
Kanka sen
İrem durmadan do re mi diyor ya. Burada şey var. Giyinme odası var.
kanka sen benim Aynen. Kanka sen benim vada dememin ne olduğunu biliyorsun. Değil mi?
Biliyorum.
Hı?
Evet arkadaşlar, küçük bir şey olmuştu. Hemen geri dönüyoruz. Bunlar geldik şimdi kankacığım. Bu arada girişimizde böyle vazolar falan var. Ama kanka hızlı
Wow. Bu yıldız niye alınmıyor?
alınmıyor kanka. O yılbaşı ağacının yıldızı da o yüzden.
Vada!
Evet arkadaşlar, buradan çeşmeden. Kanka! Kanka!
Bura tuvalet. Kanka ne yaptın kendine?
Tuvaletin içine geç.
Neyse biraz kendisi deli olabilir, bir şey olmaz.
Evet, burada tuvaletimiz vardı. Burada şey var. Üst kata çıkacağız. Burası benim
Aa, benim odası.
petimin odası. Bak burada fotoğrafımız var.
Benle niye fotoğrafın yok?
Kanka burası petimin odası da o yüzden.
Tamam benim de odam olsun o zaman.
Ya ağlayan yüz yapma şunu. Aa.
Tamam kanka ben bu evi gezdim. Burada ne var? <gasps> Bura benim odam.
Burası benim odam kanka.
Hayır benim odam.
Benim odam.
Benim odam.
Kankacığım benim odam.
İkimizin odası.
Benim odam.
İkimizin odası.
Benim odam.
Bleh!
Kanka şurayı benim odam yap.
Nereye? Gidiyoruz arkadaşlar.
Burayı.
Tamam, burası da artık annemin odası.
Ya bura annenin odası mıydı?
Evet.
Kanka benim odam nerede?
Senin odanı yaparız kanka. Sıkıntı yok, şuraya falan yaparız.
Şimdi gel benim evime gidelim.
Evet arkadaşlar, kankamın evine gidince sizle buluşacağız.
Kanka buranın çıkışı nerede?
Evet arkadaşlar, bu arada evimin dışı da böyleydi.
Bilsene.
Bilmeyeceğim.
İyi ben gidiyorum. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi kankamın evine gidiyoruz. Şu anda bakıyorum, dünyadaki en zengin evler benim evim ve kankamın evi.
Evet benim evim Hello Kitty.
Evet. Kankamın evine girelim mi? Aa dur dur bir dakika, hayır. Aa. Kanka sen içeri gir, bizi şey yap, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi Eliza'nın evinde geldik. Gördüğünüz üzere. Şimdi Eliza'nın evine gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Eliza'nın evine giremiyoruz. Erva diye birisi yine girdi, eve girmeye çalışıyor. Kanka sakın sakın açma, girmeye çalışıyor çünkü şu anda. Bıksın bıksın gitsin kanka. Evet arkadaşlar, Eliza'nın evinde görüşeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, Eliza'nın evine giremiyoruz çünkü Erva diye birisi. Kanka bücür oldu. Ne yapıyor bu?
Kanka gidiyor.
Kanka ağlıyor.
Bana ne? Tamam ağlasın, ne yapayım?
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Evet arkadaşlar, şimdi Eliza'nın evine giriyoruz. Bize kapılarını açtı.
Hadi girelim.
Hemen giriyoruz. Hoş geldim. Hoş geldin desene.
Bir dakika.
Ne oluyor lan? Oo. Seviye atladı galiba. Seviye mi atladın kız?
Hmm. Evet. Evime hoş geldiniz hepiniz. Şimdi burayı tanıtalım.
<laughs> Kanka.
Şimdi...
Benim evime gelen kız değil mi bu?
Yes!
Evet arkadaşlar, yine kısa bir şey oldu. O, kanka bir tane daha geliyor.
Geldi girmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar bunları kovun. Aa.
Kanka bir dakika. Ben onları nasıl kovacağım biliyorum. Şimdi evimi çok çirkin yapacağım. Bak gör.
Kanka yapma. Evet arkadaşlar.
Hayır değil bir dakika.
Evet arkadaşlar Eliza'nın evine şimdi. Eliza bir çözüm oldu.
Kanka gittiler.
Yok kanka kapatın.
Tamam gittiler.
Evet arkadaşlar şimdi birazdan Eliza'nın evine gidiyoruz.
Tamam gittiler. Birbirleriyle oynamaya mı çalışıyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Sanırım biz bu videonun sonunu getiremeyeceğiz.
Kanka durdur videoyu. Kanka.
Evet arkadaşlar hemen kankamın evine giriyoruz.
Evet.
Erva yine girdi ama boş verin. <laughs>
Erva'yı ben var ya.
Kanka kanka ne yapıyorsun kanka?
Tövbe tövbe.
Evet kankacığım ben çok geldim. Hadi bana evini tanıt. Burası bana.
Kanka şimdi burada böyle oturma yeri var. Oturuyorlar. Oturuyorsun böyle buraya.
Kanka bu saklanıyor.
Tamam saklansın.
Saklanıyor gerizekalı. Boş ver. Evet.
Şimdi buradan böyle sipariş verebiliyorsun şuraya dokunup.
Tamam. Aa, etli kritik.
Tamam mı? Burada böyle bunlar var. Burası mutfak böyle. Burası çöp kutusu.
Evet.
Böyle.
Mesaj geldi ama silelim.
Şimdi yukarı çıkalım.
Üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar Eliza'nın evine giriyoruz. Şok şok şok. Oo!
Burada pedimin yeri var.
Neredeyiz? Neredesin?
Ama
Ha.
evet bura böyle. Buraya sakın girmeyin lütfen.
Ayna yamuk arkadaşlar.
Evet yamuk. Bir şey olmaz.
O sırada ben düt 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 düt.
Ne?
Böyle bir videom var.
Burada böyle bir yer var.
Kanka etek gözüküyor.
Buraya böyle oturuyor. Burada da böyle bir yer var.
Kanka gözüküyor ama aa ne oluyor? Burada makyaj mı yapıyorsun kanka?
Aynen.
Burada zıbarıyorsun galiba. Ya ne yapıyor bu gerizekalı ya?
Burada da böyle kıyafet deneme yapıyorum.
Aa.
Böyle. Burada kıyafetler. Böyle işte.
Böyle işte. O zaman kankacığım kesin.
Evet, bence artık videonun sonuna geldik.
Evet kankacığım dışarı çıkalım.
Çıkalım, benim evimin önünde kapanış yapalım.
Tamam. Kankacığım seni bekliyoruz ama kapanış yapmak için.
Geldim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sanırım ben bunun başlığına kankamın delirmesi olarak koyacağım. Çıldırması veya bilmiyorum. Öyle koymayayım.
Hayır.
Bilmiyorum.
Kankamı neyse.
Ben spoiler vermeyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu beğenmeyi, abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı. Kanalına.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Kanka sen de görüşürüz desene.
Ha, bay bay.
Bay bay.